Hey, yine ben. Ben geldim, evet. Selam, nasılsınız ya? Bugün çok harika bir oyun oynayacağız adım, evet. Bak dediğim gibi başlıkta clickbait yaptım falan düşmüş olabilirsiniz. Ama clickbait değil. Bugün Türk Doors oyunu oynayacağız. Hem de bir Türk'ün yaptığı Doors oyunu. Evet. Çok eğlenceli olacağını düşünüyorum. O yüzden hadi hemen hızlıca videoya geçelim hocam. Ama önce like atıp abone olup yorum yazarsanız çok teşekkürler. Evet, geldik oyuna. Ha, bu ne lan? Oha. Eğer bundan zil sesi çıkarsa oyun benim kalbim. Eğer bundan zil sesi çıkarsa oyunu gerçekten seveceğim. Ve like atacağım hatta aşağıdan da. Hocam anahtarı aldık gördüğünüz gibi. Açın şu kapıyı. Bakalım ikinci odaya mı geldik? Birinci oda aynen, burası birinci oda. Dolaba falan girilebiliyor. Çıkılabiliyor. Tamam. Çıkılamıyor. <laughs> Çıkamıyorum. Dolaptan çıkamıyorum. <laughs> Hocam oyun gayet güzel. Yani. Şimdi şuradan ki orası az önce şeydi. Burası dolu gördüğünüz gibi. Oradan geçilmiyor. O yüzden buradan gideceğim. Bakalım. Ya bu arada böyle Doors çeklerin devamını istiyorsanız aşağıdan like atıp yorum atıp bir de abone olursanız çok teşekkürler. Yorumlara ne yazsınız? Ne yazdınız? Yorumlara Türk Doors yazın. Evet, Türk Doors yazan herkese kalp atacağım. Hadi gidin yorum yazın. <laughs> Baba niye yukarı şöyle hala anlamadım ben. Oy, ilginç bir yere geldim hocam ben. Çok ilginç bir yere geldim. Buradaki kapı kilitli. Nereye gideceğim o zaman? Şurada birinin anahtar mı alacağım gene abi ya? Burada anahtar var mı? Bakalım buralarda yok gibi.
Anahtar bende var mı? Yok. Biraz geriye dönelim hızlıca. Geri dönelim, bir şey de yok burada. Burada da yok.
A few moments later.
Hocam ben bir saat aradım. Bu koltuktaymış amına koyayım. <laughs> Neyse aldım anahtarı. Sıkıntı yok. Şuradan kapıyı açalım hızlıca. Bakalım başka bir şey yok değil mi? Burada bir şeyler yok. Aha 10. kapıya kadar geldik bakalım. 10. kapıya aha. Çok, hiç korkunç bir şey olmadı şurada kadar, bakalım ilginç. Şuradaki havalandırmalardan gidiyorum. Neyse gördüğünüz gibi burada kapılar var. Ve gene anahtar var. İhtimalle bu kapıların bir tanesinin içinde bu anahtar var. Burada yok. Bu arada bu şeylerin içinde, bu çekmecelerin içinde saklanmıyormuş galiba anladığım kadarıyla. Biraz oyun oynadım galiba. <laughs> Bir saat aradım dedim ya. <laughs> Ne soruyorsunuz? <laughs> Burada bir yerde yok. Bakalım burada. Buradaymış. Alalım şu kapıyı hızlıca. Ha, anahtar pardon. Aha, bir kısma geldik ki biliyor musun? Burada Evet, geldim buraya kadar. Galiba burada şey var değil mi? Aynen, burada rush var. Koş koş koş, dolaba gir. Koş koş. Ananı sikeyim, dolaba değil. Abi ben geldim yeniden. Bu sefer yapacağım bak. Hangi dolap en yakın bana? Bak şu dolap var ya, bana en yakın o. Koş. Ha burası burası. Dolap. Dolap. Ezik. Yat. Kolaysın lan. Rush. Kolaysın. <laughs> Şöyle ilerleyelim. Bir daha rush gelmeyecek değil mi amına koyayım en başta? Ya tamam, gelmedi bir şey. 13. kapı. Burada bir kütüphane var. Kapıyı açmak için kolu bul. Kapıyı açmak için yolu bulun. Tamam, bulalım yolu.
Burada bir şey yok gibi duruyor. Burada galiba bir labirent var. Burada da bir şey yok. Bakalım burada da bir şey yok. Burada <laughs> bir şey yok hocam. Burada var mı? Yok. Nerede ama? Nerede lan?
A few moments later.
Aha, kolu buldum. Nasıl basılıyor kolu? Ya. Ha. Kaldırdım kolu. Tamam, geldim. Kapıda rush yok değil mi? Çok korkutmuştu o rush beni. Yemin ediyorum. Bir daha alt tarafta da açacaktım ben oyunu. Burada da bir şey yok. Taş var mı burada? Yok. Aşağı ineceğiz. Bakalım şöyle ilerleyelim hocam. Şöyle buraya geldik. Böyle geçelim burayı da. Aha. Seek yakın bu arada. Seek'in yakınına geldim ben şu. 19. kapı. Burası Seek'in yeri değil mi? Burası Seek'in mekanı oğlum. Kapı açıl. Aa! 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 Bırak benim peşime. Bırak, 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 bırak. Hocam oyun bir tık beni korkuttu. <laughs> Asansörün müziği varmış. Bu arada asansörün müziği çok iyiymiş hocam. Ben o yüzden bundan sonra oyun oynamıyorum. Asansörün müziğini dinliyorum. Evet. Tamam, kapattım hadi videoyu. Çıkın lan.